Çok çaresizim.
Ver telefonu.
Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final yapmasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Eşref, Nisan'ın bir muhbir olduğunu tam öğrenecekken son anda telefon kapanır. Nisan kendini çok çaresiz hisseder ve Eşref'e sarılıp her şeyi açıklayacakken vazgeçer. Eşref'in Nisan'ın rüya olduğunu bilmesini isteyenler kanalımıza abone olarak kendilerini belli etsinler. Nusret Ağa ise yetimlere silah çekse de tetiği çekemeyecektir. Büyük savaş başlamışken Eşref'in böyle sakin kalması karşı tarafın aklını çok karıştırır. Son bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.